Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Merve. Deneyimlerimi ve gözlemlerimi paylaştığım bu kanalda bugün sizlere deneyimin içten dışa gerçekleşen doğasından bahsedeceğim birazcık. Ve bunu mümkün olduğunca metaforlarla ve örneklerle yapmaya çalışacağım. Efendim. <laughs> Şimdi mesela ben bir odadan dışarıya bakıyorum, pencerenin ardından. Bir açıdan bir ağacın yapraklarını görüyorum, deneyimliyorum. Ağaç aynı ağaç. Şimdi ben buradaki konumumu değiştirip tam işte 180 derecelik bir açıyla dönüşle tam karşı konuma, ağacın öteki tarafına geçtiğim zaman o aynı ağacın farklı bir yanını deneyimliyor oluyorum. Yani benim deneyimim içten dışa gerçekleşiyor. Ben konumumu değiştiriyorum, ağacın başka bir yanını görüyorum. Tıpkı bizim içine düştüğümüz olayları, yaşadığımız insanları, deneyimlediğimiz tabloları gözlerimizin ardından, gözlerimizin önündeki yaşadığımız şey aslında bizim içeride bulunduğumuz konuma göre şekilleniyor. O yüzden mesela iki kişi var, bir kişiyi dinliyor. Diyor ki ben mesela bunu duydum. Sen ne duydun diyor. Ben de bunu duydum. Ne kadar farklı şeyler duymuşuz ikimiz de diyor. Ama aynı konuşmacı, TEDx konuşması diyelim ki, ikisinin de aldığı şeyler farklı. Çünkü ikisi de farklı deneyimler yaşıyorlar. İçeride bulundukları konum farklı. Dolayısıyla farklı şeyler görüyorlar, farklı şeyler deneyimliyorlar. Peki bu ne demek değil? Bu benim deneyimim demek ki dışarıdan içeri gerçekleşmiyor demek. Yani birisi bana böyle söyledi, birisi bana böyle yaptı diye ben böyle değilim. Ben böyleyim. Dolayısıyla ben bu şekilde olduğum için bu deneyim benim karşıma çıkıyor. Bu insan benim karşıma çıkıyor. Ben demek ki içeride böyle bir konumdayım ki bununla karşı karşıya kalıyorum. Bu da bizi kurban bilincinden özgürleştirmiş oluyor. Bu dolayısıyla biz de kurban bilincine girip ahlanıp vahlanmıyoruz. Ya da suçu ne başkasına, suçu ne bir kadere atmak gibi bir şey yapmamızdan uzak tutuyor bu bizi. Bütün sorumluluğunu, bütün seçimlerimizin sorumluluğunu, bütün gücümüzü kendimize almamızı sağlıyor bu prensip aslında. Deneyimim içeriden dışarı gerçekleşir. Ben içeride olmayan hiçbir şeyi dışarıda göremem. Ben eğer içeride öfkeyi deneyimliyorsam dışarıda da öfkeyi görürüm.
Bu konuyla ilgili olarak mesela beni öfkelendiren tecrübelerim geldi aklıma şu an akışta. Şimdi bu durumda eskiden mesela bilinçsizdim ve birisi bana işte kötü davrandığı zaman işte hani şey vardır ya, hani böyle zor insanlarla nasıl başa çıkılır videoları falan vardır ya, ben işte onları çok yalayıp yuttum. <laughs> Ben hakikaten bütün hayat deneyimimde büyüdüğüm insanlar vesaire hep böyle zorlayıcı. Ben öyle gördüm, en azından ben öyle deneyimledim. Bu benim düşüncemdi. Ben hep düşüncemi deneyimledim bu zamana dek aslında. Dolayısıyla hep o zor insanlarla nasıl başa çıkılır gibi şeylerle ilgili bayağı bir manevra öğrendim. <laughs> Ve son geldiğim noktada da bulunduğum noktayı değiştirmeyi öğrendim. Şu an bunu yaşıyorum mesela. Bulunduğum noktayı değiştiriyorum. Bana birisi hakaret ediyor. Bana birisi kötü bir şey söylüyor. Sataşıyor bana. Ya da beni dışlıyor falan böyle. Yani gerçekten hani anlamsız diyeceğimiz, sevgi dolu olmayan, empatiden uzak, iyilikten, şefkatten, sevgiden upuzak bir şey görüyorum mesela ben burada. Ki bu benim içimde bir deneyim. Çünkü benim içimde hala böyle bir şey var. Bir yandan bunu biliyorum. Dolayısıyla bunu görüyorum. Bunu gördükten sonra belki bana karşıdan bir duygu atıyor. İşte bana hakaret ederek ya da bana kötü davranarak bana duygusunu atıyor. Aslında o içeride kendisi kötü bir deneyim yaşıyor. Onu bana atmaya çalışıyor. Bu enerji, bu duygular dediğimiz şey nasıl biliyor musunuz? Bildiğiniz duygular bizim gözle göremediğimiz somutlukta bir deneyim yaşatıyorlar bize. Sanki üzerinde yani bir su tabancası var elinde ve o su tabancasını sıkıyor sizin üstünüze. Duyguyu fışkırtıyor yani. Hani belki gözlerinden ateşle fışkırtıyor. Bir şekilde o duyguyu atıyor yani. Hani yaptığı davranış hakikaten bu. Hani duyguların doğası biraz da bu. Duyguların doğasında var. Duygular oradan oraya zıplıyorlar. Biz bunu gözümüzle göremiyoruz ama bu böyle. Nereden biliyorsun diye sormayın. Biliyorum bir şekilde. <laughs> Kanıtlayamam ama bunu ben böyle hissediyorum. Bunu ben böyle deneyimliyorum tabii ki. Belki bu benim gerçeğimdir.
Bu bana gerçek geliyor yani. Bu bir düşünce değil. Sorduğum zaman içeriye. Her neyse, bu üzerime atılan duyguyu ben bedenimde hissediyorum mesela. Aa, buradan böyle bir <laughs> diye bir duygu geldi. Nabzım yükseliyor, ateş basıyor, elim titriyor. Hop diyorum, hemen merkeze gel, kalibre ol ve bir soyutla. Ya uzaklaş oradan ya da uzaklaşamıyor muyum? O an dur, tamamen dışarı kapat kendini. Hala sana söylemeye devam eden bir şey mi var orada? Hala böyle seni tetiklemeye, hala seni sabote etmeye, hala seni hadi gel buraya savaşalım, hadi mücadele et benle, hadi ben artık şu duyguları atayım üstümden, <laughs> hadi gel bana deyip hala böyle seni fiştekliyor diyelim ki. Sen öyle güçlüsün ki <laughs> hemen merkeze gelebilirsin. Kulağını tıkıyorsun. Yani ben öyle yapıyorum. Kulağımı tıkıyorum. O an sağırım. O an o kişiye körüm. İşte arkadaşlar, bu gerçek güçtür. Bu hakikaten çok acayip bir şey. Bunu isterseniz deneyimleyebilirsiniz, deneyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Sevgili <laughs> Deniz Türkçü benim rehberim. <laughs> Onun kelimelerini de alıyorum bir yandan. Neyse, zamanla kendi orijinal kelimelerime kavuşurum. Yani bunu test edebilirsiniz der o hep. O kadar güçlüsünüz ki o an isterseniz kör, sağır, dilsiz olabilir ve onu yok sayabilirsiniz. Ve o an kendi merkezinize dönebilir. Kendi doğanıza, özünüze kavuşabilirsiniz. Şu anda nötr bir alana geçiyorum. Hani geçip gitmesine izin veriyorum. Şu an üzerime gelen o duygular, onun bana <laughs> fışkırttığı şeyleri böyle geçip gitmesine izin veriyorum. Bildiğiniz meditasyon aslında, yani meditasyon pratiğinde ne yaşıyorsak gün içerisinde meditasyonda gibi bu şekilde yaşayabilirsiniz. Geçip gitmesine izin veriyorum. Geçip gidiyor. Ama gidiyor zaten yani. Ben sadece duruyorum. O gidiyor. O yürüyen bir şey. Ya o dediğim bir duygu, o dediğim bir düşünce, o dediğim benden, özümden ayrı olan ne varsa. Birliğin dışında olan ne varsa.
Ben o sırada boşluğu geçiyorum, ana geçiyorum. Hiçbir şey yok. Ya boş bir zihine kavuşmaya çalışıyorum o sırada durarak. Ve bu müthiş bir özgürlük, müthiş bir güç alanı elde etmemizi sağlıyor. Deneyim dışarıdan gelemiyor. Şimdi sistem bize öyle öğretti tabii. Yani senin deneyiminin birçoğu dışarıdan geliyor. Sen benim söylediğimsin. Sen benim yaptığımsın. Hayır değil. Hayır olamaz değil. Ben ne dersem, ben kendime nasıl yüklersem odur yani. Ben buradan bakmayı seçiyorum. Ha, o sana diyebilir ki hadi Merve gel sen buradan bak. İstersen bakabilirsin. Ama yine hani bu seni kısıtlayacak bir şeyse bir bakarsın, bir bakıp çıkarsın. Çok soyut konuşuyorum tabii şu anda. Ama bu hep böyle trafikten de örnek veriyorum videolarda, dikkat ediyorum. Biraz da başka şeylerden örnek vereyim. Neyden örnek versem acaba ya? Mülakatlardan örnek vereyim ya. Orada mesela çok yaparlar mülakatlarda. Sizi tetiklemeye çalışırlar. Falan. Böyle bir eda takınır. Senin üzerine bir baskı kurmaya çalışır falan. Yine bakıyor aslında sen kendi merkezine gelebiliyor musun yoksa benim söylediğimden tetiklenip bulunduğun yeri hemen değiştiriyor musun? Yani benim söylediğim yere manipüle oluyor musun, manipüle olmuyor musun? Aslında ona çok bakıyorlar. Özellikle şey görevlerse, böyle zor görevlerse bu şeyler. Ondan sonracığıma çünkü sistem hep manipüle etmek üzerine. Sistem sürekli bir manipülasyon halinde. Bir illüzyon. Bu illüzyon dediğimiz şey bir manipülasyondan ibaret. Sen bu manipülasyonu fark ediyor musun, etmiyor musun? Bu manipülasyonu fark ediyorsan ve ona istersen bir bakıp uzaktan kendi yerine gelmeyi seçiyorsan güçlüsün. Bu bir survive yöntemi. Eğer sen manipülasyona geliyor, aa işte böyleymiş ya, hayat da böyle yani. Böyle geldik, böyle gidecek. İşte bu da kader ya. Kaderimiz de böyleymiş ya, burada kalalım. <laughs> Sen bunu diyorsan, bu şekilde bakıyorsan manipüle oluyorsun ve sistemin oyununa geliyorsun ve illüzyon içerisinde bir hayat sürüyorsun ve kendi yaşamını yönetemiyorsun ve böyle bir haber geçiriyorsun vaktini ve bu bir bilinçsiz bir yer oluyor. Eğer Bilinçli bir alana geçmek istiyorsan bu manipülasyonları görüp hep uyanık olup, hep açık olup, hep açık bir zihinle, hep geniş bir alanda, açık bir zihinle, sakin bir zihinle kalıp oradan yaşayabiliriz. Ve bu bizim deneyimimizin içten dışa gerçekleştiğini bilmemizle başlıyor. Bunu bir kabul edelim ve suçu ne annenize, babanıza, ne çocukluğunuza atın. Ne geçmişteki yaptığınız seçimlere, geçmişte yaptığınız hatalara atın. Ne de suçu düşüncelere atın. Yani bu suç bazen şey de olabilir. Ya kahve içmezsem yaşayamıyorum. Ya kahve içmezsem sabahleyin uyanamıyorum. Bu bir güç vermektir. Bu kendi kendini manipüle etmektir. Ve kendi kendini programlamaktır. Ve yine kendi kendinin tanrısı oluyorsun aslında. Ama köleleştiriyorsun kendini. Niye köleleştiriyorsun kendini? Köleleştirme. Özgürleştirsen oradan kendini. Ondan sonra sıkışmışlık hissi veriyoruz. Kendi kendimizle manipüle ederek, düşüncelerin içinde sıkıştırarak, alan boşluk bırakmayarak sıkıştırıyoruz kendimizi bu alanlarda. Bu küçük kısa paslaşmalar, dar alanda kısa paslaşmalar <laughs> yapıyoruz kendi kendimize. Sonra da tükenmişlik sendromları, anksiyeteler ve başka bir sürü şeyler oluyor. Niye olsun? Olmasın abi. Yani olmasın. Genişleyelim. Sevgi dolu bir evren kendimize yaratalım. Kendi evrenimiz. Kendi evrenimiz neresidir? Bizim bedenimizdir. Kendi dünyamız neresidir? Bizim çevremiz kadardır. Kendi dünyamız neresidir? Bizim evimizdir belki. Sosyal yaşantımızda gittiğimiz yerlerdir. Bizim dünyamız orasıdır. Etkileştiğimiz insanlardır bizim dünyamız. Biz nasıl kendi dünyamızı nereye konumlandırırsak bizim çevremizde öyle konumlanır. Ona kalibre olur. Kalibre olamayan o alandan, o çemberden çıkar. Başka birileri gelir. Biz kendi kendimizi bu sevgi alanına çekebilir ve bunu çoğaltabiliriz, bunu büyütebiliriz ve bu güç bizim elimizde ve bunu fark edelim ve bunu büyütelim. Sizleri öpüyorum. Sevgiyle ve ışıkla kalın. Namaste.